Tufan İletişim'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere OnePlus 12 ekran değişimi sağlayacağız. Ekran köşeden hasar almış gördüğünüz gibi. Bugün bu telefonumuza ekran değişimi sağlayacağız. OnePlus 12. Bir de takılacak ekranımızı gösterelim arkadaşlar. Orijinal ekran kullanılmaktadır. Birebir orijinal. Gördüğünüz gibi. Bu arada ekran değişim fiyatını öğrenmek isterseniz arkadaşlar, ekranda gördüğünüz telefon numarası veya WhatsApp hattı üzerinden bizimle iletişime geçebilirsiniz. Web sitemize bakarak da fiyat bilgisini de alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, herhangi bir işlem yapmadan önce kapağımıza 80 ile 90 arasında bir ısı uygulayacağız. Bu ısı kapağımızın olan yapışkanın yumuşamasına yardımcı olur. Evet, gördüğünüz gibi kapağımızın etraflarına ısıyı uyguluyoruz. Kapağımız daha sağlam bir şekilde, daha sağlıklı bir şekilde ve hiçbir zarar vermeden yapışkanlığı yumuşatarak güzel bir şekilde ayıracağız. Bu arada ev ortamında yapılacak bir işlem değil arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Çünkü buna özel pena, çift taraflı yapışkan, ısı, özel makineler kullanıldığı için kendi evinizde yapmaya çalışsanız telefonunuzun herhangi bir yerine zarar verebilirsiniz. Gördüğünüz gibi ince plastik bir kart yardımıyla kapağımızı söküyoruz. Tabii dikkat etmemiz gereken noktalar da var. Kapağımızın arkasında film olabilir. Ona çok dikkat etmeliyiz kapağımızı ayırırken. Evet, gördüğünüz gibi kapağımızı güzel bir şekilde ayırdık. OnePlus 12.
Vidalarını sökmeden önce, telefonumuzu sökmeden önce kameralarımızın üzerine koruyucu bant koyuyoruz arkadaşlar. Bunun sebebi de kameramıza herhangi bir iz, herhangi bir toz bulaşmaması için ve kameramızın lensi tertemiz kalması için uyguluyoruz. Çok önemli arkadaşlar bu. Bunu uyguladıktan sonra koruma kapaklarımızın vidalarını sökeceğiz. Tabi vidaları sökerken arkadaşlar dikkat etmeli gereken noktalar da var. Bazı telefonlarda vida boyutları birbirinden farklı olabiliyor. Bunun için vidalarımızı düzenli bir şekilde sökmekte ve düzenli bir şekilde bırakmakta fayda vardır arkadaşlar. Bu telefonumuzda herhangi bir kısa ve uzun vida yoktur ama başka telefonlarda olabiliyor. Özellikle iPhone'larda çok kısa ve uzun vidalar. Çünkü kısa vidanın yerine uzun vida taksak ekranımıza zarar verebiliriz. Anakartına zarar verebiliriz. Bunun için dikkat etmeliyiz. Evet arkadaşlar, ekranımızın filmi altta olduğu için alt taraftaki sarjboard koruma kapağı ve zil buzzer vidalarını söktük. Şimdi de ayıracağız. Ekranımızı test edeceğiz. Burada anten bulunmaktadır arkadaşlar. Anteni koruma kapağının üzerinden ayırdık. Dikkatli bir şekilde söküyoruz. Evet. Şimdi de alıyoruz arkadaşlar koruma kapağımızı. Zil buzzer'ımızı da kaldırmak zorundayız. Alt board'u yerinden çıkartacağız. Ekranımızın filmi daha sağlıklı bir şekilde ve ekranımızı daha rahat bir şekilde çıkartmak için alt board'unu sökmek zorundayız arkadaşlar. Evet, filmini ayırdık. Şimdi diğer filmleri de ayırıp board'u kaldıracağız.
Pena yardımıyla arkadaşlar alt filmlerimizi sökeceğiz. Evet, parmak izi. Şimdi de sim tepsisini çıkartıyoruz arkadaşlar. Alt borda bağlı olduğu için sim tepsisini çıkartmak önemli arkadaşlar. Dikkat etmeliyiz. Sim tepsiyi çıkartmasak telefonumuzun alt borduna zarar verebiliriz. Sim yuvasına zarar verebiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şarj bordumuzu ayırdık. Şimdi de filmin koruma lastiğini söküyoruz arkadaşlar. Şimdi de ekran ayırma bölümüne geçeceğiz arkadaşlar. Evet, ekranımızı kasadan ayırıyoruz şu an. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ekranımızı ayırdık. Bu da OnePlus 12'nin kasası arkadaşlar. Şimdi eski bulunan yapışkanları temizliyoruz dikkatli bir şekilde. Bu yapışkanların üzerinde eski kırık camdan parçacıklar kalabiliyor. Ekranımızı takmadan önce kasanın altı tertemiz olması gerekiyor. Şimdi de arkadaşlar ekranımızı takmadan önce test etmeliyiz. Dokunmatiğini ve ekran görüntüsüne bakmak için.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sağlam bir şekilde görüntüyü görebildik. Şimdi de ekran takma bölümüne geçeceğiz arkadaşlar. Videomuza sessiz olarak devam edeceğiz. Bizi izleyip ve takip ettiğiniz için teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar, ekranımızı taktık. Sorunsuz bir şekilde OnePlus 12 ekran değişimi başarılı bir şekilde sağladık. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Tekrardan bizi takip edip ve izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.